Hep söylediğimiz bir şey var. Kıbrıs'ta gayrimenkul almak sadece bir yatırım değildir. Yatırımdan fazlasıdır. Çünkü Kıbrıs'ta yaşam konforludur, zevklidir. O kadar güzel mekanlar var ki her birisi bir diğerine göre daha farklı e, çizgiler taşıyor. Burayı da sizlere göstermek istedim. Bir pazar günü. Şu an tabii yemek için çok erken bir saat olduğu için sadece mekanı göstermekle yetineceğim. Evet, son derece hoş mekanlarla dolu güzel Kıbrıs bu yönüyle de gerçekten buradaki yaşamı çok daha zevkli, hoş bir hale getiriyor. Dolayısıyla burada yatırım yap- yapmak isteseniz de, alayım kirayı vereyim deseniz de, kiracılarınız da burada çok mutlu olur. Sizler de burada eminim güzel, keyifli vakitler geçirecek çok yerler keşfedersiniz.